Aman tanrım, bu üzerindeki en çılgın şeyi buldum, en havalı şeyi buldum yazmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant'ın mobilini oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Valorant'ın mobili dediğim arkadaşlar Valorant'a aşırı benzeyen Hyperfront diye bir oyun arkadaşlar. İsterseniz başlayalım hemen maçımıza. Şimdi start diyelim. Oyun aynı arkadaşlar Valorant gibi.
Arkadaşlar eğer yanlış anladıysam ve şu anda en üstteyiz. Sonra diyor ki yukarı çıktığımızda bir at çağırın diyor. Nasıl arkadaşlar? Hemen bakalım bu şekilde arkadaşlar at çağırın.
Yani böyle karakter falan seçiyorsunuz.
Denemeye devam edin diyor. Tamam olur arkadaşlar. Şu an atımızı çağıralım. Aha düştü aşağı valla. Nasıl çağıracağız ki vallahi abi? Aşağı düşüyor at. Şöyle deneyelim ve oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ucunda durdu.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Tamamdır ve ata bindik. Sonra ne yapıyoruz? Sonra
Oyunun da grafikleri kaliteli.
sonra onu siyah yapıp ve ismini Horse One yapın diyor. Yani at bir yapın diyor. Tamamdır. Aşağı atladık arkadaşlar. Siz gezmek gerekiyorsa onu yapabilirsiniz. Yani sorgulamayın. Siyah yaptık. Sonra da
Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz oyuna.
gördüğünüz gibi ismini burada yazdım. Sonra arkadaşlar
Değişik değişik karakterler var arkadaşlar. Bu karakterleri satın alabiliyorsunuz. Kutudan çıkarabiliyorsunuz.
olarak buraya koyuyoruz diyelim.
Mesela ben şu anki karakteri satın aldım.
Onu yapıyoruz.
Evet, maça başlayacağız.
Siyah hatta bu çok havalı. Sonra bayağı severim arkadaşlar. Bakın bayağı böyle şekil duruyor.
Oyun o kadar zor bir oyun değil arkadaşlar.
Bayağı belli. Neyse. Buradaki ikinci kısım var ya arkadaşlar. Buraya şu şekilde
Yüklemek isterseniz arkadaşlar 2 GB bir oyun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi atı aynen buraya koydu ve ondan sonra içeri giriyor. Mouse bir denen yere giriyor. Mouse bir buraya giriyor arkadaşlar. Sonra
Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
aynen bu şekilde ondan sonra başlıyor arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Hemen bakalım. Sonra arkadaşlar
Tabii kırılmadı gitti ya.
Okey arkadaşlar, sırada bunu yapmak var. Hemen geldim
Arkadaşlar oyun böyle kolay gözüküyor ama düşmanlar falan sağlam arkadaşlar. Zor bir oyun.
şu an bayağı yanmaya başladı. Önündeki geliyor. Oh sıcak
Ha, bunlar noob'muş ya. Bunlar herhalde daha yeni başladı.
Oyunda hile gibi yazılmış. Yani böyle bir olay var mı?
Ama önceki maçımda çok sağlam adamlar vardı böyle.
Arkadaşlar eğer buradaki şeyi fırını geri getirmek yaparsanız bu şekilde bunun yanında bir efekt alabilirsiniz. Oyunun istediğini gidiyor. Ama benden size bir tüyo olsun arkadaşlar.
Şimdi bakalım nerede?
Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi yanıyorum şu anda, bayağı güzel bir efektim oldu. Ateş efektim oldu. Hacker gibi gezebilirsiniz yani böyle belki olabilir.
Düşmanı takip ediyor. Öleceğim, öleceğim.
Olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizden de arkadaşlar Arkadaşlar bunda çalıştı.
Star Core recovered. Operation failed.
Güzel yani. Neyse arkadaşlar, şimdi bunları yaptık. Ondan sonra ne yapacağız? Hemen sonra arkadaşlar bunu alın ve
Get ready.
Bak.
atınızı geri alın diyor. Buradaki şeyi alıyoruz ve ata geri biniyoruz arkadaşlar. Tamam. Buradaki arkadaşlar görevini yaptık.
AK aldım.
Sonra ata geri gidiyoruz. Bu arada bir önceki hatırlarsanız arkadaşlar buradaki hamburgercinin ismi, buradaki hamburgerciye de eskiden Burger Barn diye bir yer vardı.
Şunu nerede kral?
Vardı. Ve Burger Barn'ın logosu arkadaşlar çok düşüşünde kalmıştı. Yani uzun bir süre kaldırılmış. Ben
Arkadaşlar oyunun kontrolleri falan kolay yani.
kaldırmış.
Öyle çok zor bir oyun değil.
O videodan sonra kaldırılmış bu arada arkadaşlar. Yani şey başarmışım demek ki.
Round start.
Yabancı YouTube'lardan da gördüm bu arada. Tabii ki benden gördüm demiyorum. Ama sonuçta bunu gösterdi. Oradan kaldırılmış ve beni izleyenler bunu öğrenmiş oldu arkadaşlar. Yani bayağı bir şanslıyız. Bir şey başarmışız. Neyse şimdi atımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Atımız hemen burada gördüğünüz üzere. Geldik ve atımıza şu şekilde ve
3 kills remaining.
Arkadaşlar CSGO'nun da gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin arkadaşlar.
hemen aynen sonra buradaki arkadaşlar sonra arkadaşlar lazım geldi.
Star Core deployed.
Buraya gelin diyor ve attan iniyor. Sonra onu buraya koyun diyor. Aa, buraya koyabiliyor muyuz? Bir dakika arkadaşlar, onu buraya koyun diyor. Sonra hemen bir gidelim. İşte bakacağız arkadaşlar. Onu buraya koyabiliyor muyuz? Ya ben bilmiyordum bunu. Atı tam buraya koyalım hemen. Mesela arkadaşlar şuraya şöyle koyalım. Sonra daha arkadaşlar. Aa, gel arkadaşlar, tamam. Hatta arkadaşlar normalde sadece hani alışveriş yaptığımız şeyler koyuluyor ya, bunu buraya koyabiliyoruz ya.
Round win.
Ben bunu ilk defa öğrendim arkadaşlar.
Get ready.
Gerçekten ilk defa gördüm ben bunu. Bayağı da saçma bir şeymiş yani. Bunun olmaması lazım normalde. Sonra arkadaşlar dediğim gibi elma alın ve bize elmayı yiyin diyor. Ve
Ben bıraktım artık. Şu görevi yapmaktan bıktım.
sonra atımıza binin.
Şunu.
Bir dakika ya, abi buraya nasıl oluyor? İki kere yapalım arkadaşlar. Tam olacak.
Arkadaşlar her karakterin kendine özel bir özelliği var. Bu karakter drone atabiliyor. Drone'la gözetleyebiliyor.
Bu arada ben bayağı yaklaşık
Bir tane karakter var, o da bomba atıyor ve fazla zıplayabiliyor.
ve arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle elmayı yedik.
Round start.
Sonra arkadaşlar ne oluyor? Atımıza binin diyordu ve şeye gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz. Kuaför hemen yavaş yavaş hareket ediyoruz. Kuaför arkadaşlar. Saçlarımızı yapalım. Geri dönüyor. Neyse. Ortaya oturun ve kimliğinizi seçin diyor. Tamam abi. Niye
Ama bence 2 GB'a değer bir oyun arkadaşlar.
3 kills remaining.
arkadaşlar?
Aynı e-spor oyunları gibi böyle.
Sadece şey yapıyorlar. Sonra isminizi Ed yapın diyor. Abi bu neymiş ya? Bir dakika. Çok saçma bir şey arkadaşlar. Acaba kandırıldık mı biz? Çok uğraştırdı çünkü. Neyse bunu da yapalım. Şimdi gelelim arkadaşlar.
One ally left.
Oturun diyor. Oturduktan sonra saçımızı şu şekilde turuncuya
Round lost.
Ah be, öldüm.
Turuncu olacak mı? Olmadı. Turuncu oluyor bir yerde. Bakalım arkadaşlar. Oo, turuncu oldu. Oha, bir dakika ya. Arkadaşlar ben yıllardır bu oyunu oynuyorum.
Get ready.
Buradaki şeylerin gerçekten saç rengine İyi bu.
Ne? Aha, şunu alayım.
Gerçekten bu video büyük ihtimalle saç rengi ama arkadaşlar ben buradaki şeyleri, bu saç renklerini buraya o az önce koyduğum koyabildiğimizi ve hem de ateş efekti almayı göstermiş oldum arkadaşlar sizlere.
Ha, bu da sniper'mış. Keşke sniper almasaydım, dur. Bir şey daha alayım. Ne alayım? Şundan da alayım bir tane.
Bu video büyük ihtimalle dediğim gibi sahte, ya sahte olmayabilir bu arada ama son jenerasyon bu arada büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuz bu şekilde saç rengi yapmayı ama ben gerçekten
Ama bu sefer de şeyi bıraktım. Ama neyse arkadaşlar. Bununla oynayalım. Pompalı aldım.
Herkese selam, ben Roman. Bugün Roblox'ta bana yaptım.
Pompalı da iyi vuruyormuş ya.
Two kills remaining. One enemy remaining.
Oyunda uçma var mı?
Yok, şu an uçmuyorum. Kuzey drone'umu uçtum.
He.
Round win.
Uçtun sen. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Get ready.
Arkadaşlar bir 20 abone olalım mı ya? 20 aboneye çok az kaldı. Bir 20 abone olalım bari.
Arkadaşlar izliyorsunuz ama like ve abone atmıyorsunuz.
Aynen, izlenmeler 200 falan ama like atmıyorsun.
Round start.
Buradan tek başıma gidiyorum da hadi inşallah bir şey olmaz.
4 kills remaining. 3 kills remaining. 2 kills remaining. One enemy remaining.
Arkadaşlar o dediği şeyin Türkçe çevirisini yapayım. Bir düşman kaldı diyor.
Starcore deployed.
Maç bitmek üzere.
Round win.
Kazandık.
Get ready.
Ha. Kardeş niye bıçaklıyorsun? Bıçaklamasan da açılıyor. Kardeş. Bıçaklamasan da açılıyor.
Round start.
Evet arkadaşlar, hadi size de bir challenge yapalım. Bıçak challenge arkadaşlar. Sadece bıçak. Lan hayır hayır. Ol.
4 kills 1 headshot.
Ol.
3 kills remaining.
Buna da bir headshot yapar mıyız?
Round lost.
Ah. Yapamadık.
Switch sides next round.
Ne alayım? Yine bunu alayım. Hadi bakalım, bıçak challenge'a devam arkadaşlar. Bu sefer şununla bıçaklayacağım.
Round start.
Gel buraya.
4 kills remaining. Headshot.
Nerede? Nerede? Hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kaç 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 kaç. Gel.
2 kills remaining. Headshot.
Allah rahmet eylesin.
One ally left. Round win.
<laughs> Benim sayemde kazandılar. Yoksa kazanamazlardı.
MVP at halftime.
İşte VIP oluruz kardeş. Böyle VIP olunur.
Sides have been switched.
Şunu alayım. Acaba maç ne zaman bitecek? Maç uzadıkça uzuyor. USP de çok iyi değil. Kala kala USP kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse Apex Legends Mobile de çekeceğiz. Apex Legends istiyorsanız. O da eğlenceli.
Round start. 4 kills remaining.
Devam ki.
Bu ve geçmiş oldu mu?
Öldük ya. Şimdi izlemek zorunda kaldım.
Etrafını kaplayacağız.
Evet. İnşallah 0 0. Tamam. Knight diye bir silah var. Bu da Vector'e benziyor biraz.
3 tane koli bandını sardık. Koli bandıyla bir zırh yaptık. Ve vurmaya geçelim. Tamam. Ama dur bir şey vurunca şey yapmasın, sekmesin, buraya bir şey gelecek onu tamam.
Arkadaşlar bu arada bu videolar için çok emek veriyoruz arkadaşlar. Bu videolar yani en az bir saat falan sürüyor. Bir video yüklemem zaten.
Vurmuyor, vurmuyor.
Aa bir dakika, oyun bak bayağı kaliteli.
Gücü nereden alayım?
Buradan belli kaliteli.
Yok yukarıdan alamam.
Round start.
3, 2.
Evet arkadaşlar, bu videolar çok emek veriyor zaten. Bir tane videonun montajı ve bir saat falan sürüyor. Siz bunu bir 15 dakikada falan izliyorsunuz. Ama arkadaşlar bu video normalde aşırı sürüyor. Montaj falan var arkadaşlar.
Gel gel gel.
O yüzden bir tane like'ınızı alırım yani.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Kaç kat yaptık ha? Aynen. Demek ki bant kolayı koruyamadı. Başarısız. Ama var ya bu çok keskin. Bayağı vurun. Bayağı keskin. Dağıtıyor. Şu an her taraf kolandı gösteremiyoruz. <laughs> Harbi bak. Saçım başım her taraf. Abi her taraf ya. Battı şuraya bak. Neyse. Her deney böyle mi olacak?
Arkadaşlar Kuzey de arkada televizyon izliyor. Sesi rahatsız ettiyse kusura bakmayın. Arkadaşlar Kuzey gıcıklığına sesini açıyor. Kızsın şunun sesini Kuzey.
Çok iyi. Çok iyi.
30 seconds left.
Çok iyi. Süper, süper. Süper iyi. Her taraf kola oldu ya. Ya görmüş olduğunuz gibi bant kolayı koruyamadı. Süper. Şimdi diğer lastik olsun mu? İkincisi lastik olsun. Tamam hadi gel. Lastik zırhı yapalım hadi. İkinci zırhımız ise lastik. Lastikten kolunun etrafını zırh yapacağız. Hadi başlayalım.
10 seconds left. Star Core deployed.
Şarjım bitiyor, hayır.
Lastikten zırh yaptık. Fazla lastik takmadık çünkü baksana bayağı bir şişti. Patlar matlar bu sefer yüzümüze hiç korktuk ondan. Ama zırh yaptık. Zırh güzel bir zırh yaptık.
Aha.
O halde başlayalım ama başlamadan önce diğer zırhımızda çok büyük patlama oldu. Evet. Şimdi
Sen niye öldürüyorsun lan, ben öldürecektim.
maskeli geçsenize.
Arkadaşlar kilimi çaldı, hemen Cimer'e yazıyoruz.
O yüzden sizler denemeyin. Hani denemeyin. Zaten biz sizler için deniyoruz. Evet. Ben bir şey diyeyim mi?
Star Core recovered.
İlkini vurduğumda o kadar patlayacağını tahmin etmiyordum.
Operation
Daha hızlı tahmin etmiyordum. Evet. Bakalım bu koruyacak mı? Evet.
Get ready.
Hadi bakalım. Tamam. Heyecanlıyım ha. Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Çünkü arkadaşlar burayı işte şöyle bir şey yapsak yani sonsuza kadar gidiyor maç resmen arkadaşlar. O kadar var yani. Hepinize iyi günler. Görüşürüz ve.